DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan merhabalar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yiğit ve bugün 29 Nisan Cumartesi gününde Özlem Hanım'la beraber piyasaları değerlendirmeye devam ediyoruz. Günaydın Özlem Hanım, nasılsınız?
Günaydın Zeynep Hanımcığım, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Yeni bir aya başlangıç yapıyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi daha öncesinde 5 Mayıs tutulması bizleri karşılayacak ve bunun etkilerini biraz daha hissetmeye başladık gibi. Ne dersiniz?
Evet, öyle tutulmanın etkisi bayağı bir artık kendini göstermeye başladı. Hem ülke hem dünya hem kendi kişisel olarak hepimiz etkisi altındayız.
Biraz sonra şeyleri de değerlendireceğiz. Yeni ayda neleri bekliyoruz, nelerle karşılaşabiliriz, onları da bekleyeceğiz sizden anlatmanızı rica edeceğim ama öncelikle kısa bir şekilde piyasalardan ben bahsedeyim, sonra sizin görüşlerinizi almak isterim.
Hı hı.
Şöyle ki öncelikle bu hafta içerisinde Borsa İstanbul tarafı bir miktar düşüş eğilimindeydi ve 4700 puanlara kadar gevşedi yanlış hatırlamıyorsam ve yurt içinde de faiz kararı vardı. Beklentiler bir öncekiyle sabit bırakılması bekleniyordu 8.50 ile ve öyle de oldu. Aslında sürpriz yapması da beklentiler arasındaydı. Ama bu gerçekleşmedi ve politika faizimiz %8.50 ile sabit bırakıldı. Tabii bu bize yansıması bankalar aracılığıyla %40'ın üzerinde bir orana denk geliyor ama en azından devletin bankalara vermiş olduğu faiz oranı bu diyebiliriz. Bunun haricinde Borsa İstanbul'u da kenara bırakırsak yine altın tarafında bir miktar düşüşler söz konusuydu. 2000 dolar direnci ons altın tarafında bir türlü aşılamadı. Aşılsa da geri aşağısına çekilmeler gerçekleşti. Şu anda da yine aynı şekilde piyasalar kapalı tabii ki de Forex ve geleneksel piyasa tarafı ama altında yine 2000 doların aşılmadığını da görüyoruz. Bu da gram altına bir miktar etki ediyor diyebiliriz. Dövizi hiç konuşmuyorum. Döviz zaten aldı başını gidiyor. Biz şu anda 20 TL'nin altında dolar bulmakta inanılmaz zorlanıyoruz ve bulamayız büyük bir ihtimalle. Hep söylenilen kapalı çarşıdaki kurla devlet bankaları, yani bankalar arasındaki kurun makas aralığı korkunç bir vaziyette şu an.
Aynen.
O yüzden dövize hiç geçmiyorum. Bunun haricinde de kripto para piyasasında da yine satışların olduğunu gözlemledik. Sonrasında ABD tarafından gelen First Republic Bank batacak mı, batmayacak mı bunların endişesiyle bir miktar yine yukarı yönlü ivmelendi. Ama bu kalıcı bir duruş değildi, fiyatlama değildi ve sonrasında geri çekilmeler devam etti. Bitcoin'de şu an anlık olarak baktığımda 29.324 dolarda. Ethereum Bitcoin'e nazaran biraz daha sağlam duruyor. 1900 dolardaki fiyatlamasını sürdürüyor. Aslında genel itibariyle baktığımızda kripto para piyasasında Yön belirlenme henüz yaşanmamış gibi ve nereye doğru yukarı yönlü mü hareketleneceklerini yoksa aşağı yönlü mü hareketleneceklerini bir türlü karar verememişler gibi gözüküyor. Haftaya da bizler için yine önemli bir gün. Çünkü ekonomik takvim olarak oldukça yoğun bir haftaya giriş yapacağız. Sizin de söylediğiniz gibi 5 Mayıs tutulması var ama biz 3 Mayıs'ta da ABD tarafından hem faiz kararını hem de istihdam kararını alıyor olacağız. Piyasaları biraz daha zorlayacak bir haftaya giriyoruz diyebilirim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir de sizden dinleyelim isterseniz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, dolar ülkemiz tarafından gerçekten baskılanıyor, otorite tarafından, hükümet tarafından baskı altında, yani tutulmaya çalışılıyor. Ve biz 2 senedir şunu söyledik hep, alacaksanız eğer hani fiziki, doları da fiziki alın. Çünkü özellikle de bu 5 Mayıs tutulmasından sonra artık dolara müdahalenin edilememesinden dolayı bazı kararlar alınabilir. Hani ben bu fiyattan hani bozdurmana izin veriyorum şeklinde olabilir. Böyle kararlar çıkabilir, gündeme gelebilir. O yüzden doları da hep böyle altını da fiziki olarak alın. Hani bankalardaki makas aralığından çok şikayet edersiniz daha sonra diye insanları hep uyarmaya çalıştık. Çünkü haritalar hep bunu veriyordu bize. Ve nitekim de o tarafa doğru gidiyoruz. Şu an gidişat o tarafa doğru. Şimdi BIST içinde
Böyle bir örnek de vermek istiyorum. Özür dilerim, lafınızı bölüyorum ama baskılanıyor dediğiniz kesinlikle zaten buna hepimiz katılıyoruz.
buyurun.
En basit haliyle baskılanmasına bir örnek verecek olursak mesela biz normal dövizcilerden gidip dolar aldığımızda %2'lik bir stopaj vergisi ödüyoruz. Ama satarken herhangi bir vergi alınmıyor. Mesela bundan bile baskılandığını görebiliyoruz.
Yani hani gerçekten çok farklı fiyatlar var. Kapalı çarşıyla hem altın hem döviz için söylüyorum bunu. Kapalı çarşıyla banka arasındaki fiyatlar ya da internetteki fiyatlar hiç alakası yok. Hani internette bakıyorsunuz altın şu kadarmış gramı diye, kuyumcuya gidiyorsunuz çok farklı fiyatlar çıkıyor. O yüzden hep insanları uyarmaya çalıştık. Bakın sonra pişmanlık yaşarsınız, aradaki fark çok büyür. Hani siz herkes kuyumcuların çok farklı fiyatlar verdiğini, işte aradaki makasın çok büyük olduğundan şikayet ettiler. Ama dedik ki bakın yapmayın, daha büyüyecek o makas diye. Şimdi gittikçe makasın ağzı açılıyor.
BIST'e gelecek olursam eğer, BIST hükümet tarafından destekleniyor, düşürülmemeye özen gösteriliyor. Yabancı para girişi yok denecek kadar az, ancak sürpriz bir şekilde yabancı para girişi olabilir. BIST için söylüyorum. Yani sürpriz bir şekilde.
Hı hı. Neden önce?
Çünkü dünyanın en ucuz hakikaten borsasına sahibiz. Çok ucuzuz yani. Diğer borsalara bakıldığında yani bir bakın hani hepsi bizden daha pahalılar. Ve inanın yurt dışı şu an bizim bir seçimi yapmamızı bekliyor. Yani ona göre el atacaklar. Hani ona göre giriş yapacaklar. Bir seçimden geçiyoruz çünkü. Bir ülkede bir seçim varsa orada para piyasalarında dalgalanma da olur. O yüzden diğer ülkeler beklemeye alırlar. Girmezler. Yani giriş yapmaya korkarlar. Aslında çok ucuzuz diğer ülkelere bakıldığında. Ve BIST'in eğer elinizdeki kağıtlar dolar bazlıysa, gene altını çizerek söylüyorum, sağlam hisseleriniz varsa kaybettirmeyecek. Evet, zarar var. Herkesin zararı var. Bu zararınız telafi edilecek. Ancak birazcık sabır. Çünkü ülkede çok büyük bir deprem oldu. Biz bu kadar büyük olabileceğini inanın düşünmüyorduk. Hani yıkım çok büyük, üretim durdu ve bu doğal olarak BIST'i de etkiledi. Ve şu an hani biliyorsunuz hani 20 Nisan tutulmasıyla birlikte bazı ifşalar da gündemde olduğu için hani para piyasalarını etkileyen bazı durumlar da söz konusu. Ve hala daha da bu ifşalar devam ediyor. Hala daha da hani böyle gelen haberler, izlediğimiz haberler. Hani bunlar hep para piyasalarını etkileyen durumlar olduğu için böyle bir gitgeller yaşıyor. Ama dikkat ettiyseniz düştüğü zaman toplu bir alım gerçekleşiyor son anda. Toparlanıyor BIST. Yani bu da birilerinin düşmesini engellediğini gösteriyor bize. 5-8 Mayıs'ta BIST'te bir yükseliş bekliyorum. 5 Mayıs ve 8 Mayıs'ta. Hani 8 Mayıs'tan sonrasını önümüzdeki hafta konuşacağımız için demedim ama 5 Mayıs'a kadar böyle bir yatay hani seyirde devam edeceğini dile getirebilirim. BTC'ye gelince geçen hafta dedim ki düşüş yönlü olacak. Yani olmuyor. Hani yükselmiyor. Yükseliyormuş gibi yaptı bir hafta boyunca, aşağıya verdi. Yükseliyormuş gibi yaptı, aşağıya verdi. Gene aynı durum söz konusu. Yani ben şimdi Mayıs ayının zaten raporlarını yayınlayacağım. Oradan takip edebilirler hani saat olarak. Burada kriptoda özellikle kaldıraçlı işlem yapanlar para kazanıyorlar şu an ve böyle devam edecek bir müddet daha.
Ve alsatçılar para kazanıyorlar. BIST'te de aynı şekilde. Kriptoda da aynı etki söz konusu. Yalnız 15 Mayıs'a dikkat diyorum kripto için. Orada bir durum söz konusu. Bir şey var. Yani 15 Mayıs'ta bir durum söz konusu. Bu da kriptonun aşağıya yönlü olmasına sebep olabilir ama tabii ne kadar olur? Hani fiyat olarak artık o sizde, yani bende değil. Ethereum'a gelince, Ethereum geçen hafta da söylemiştim bunu. Bitcoin'e göre haritası hep yükseliş vaat ediyor. Dik duruyor. Hani güzel demiştim. Ethereum'da Bitcoin gibi hani çok büyük yalpalama olmadı, daha dik duruyor. Çok büyük düşüşler söz konusu olmadı ama istenileni de vaat edemiyor maalesef. Çünkü hala daha Bitcoin'e bağlı devam ediyor. Siz 3 Mayıs'ta bazı verilerin alınacağını söylemiştiniz.
Hı hı.
Saati hani tam olarak bilmiyorum ama 3 Mayıs'ta da böyle gece saatlerinde yükseliş gösteren bir Bitcoin var. 3 Mayıs'ta düşüş yönlü. Gelen haberler hoşnut etmeyebilir kripto para piyasasını. Ve şöyle söyleyeyim size, bu hafta 6 Mayıs'ta dahil olmak üzere bu hafta Bitcoin için konuşuyorum. Şöyle bir durum söz konusu. Yukarıya doğru, sonra aşağıya. Yukarıya, sonra aşağıya. Böyle bir durum söz konusu. Saatlerine de gelecek olursak 2 Mayıs'ta bir yükselişi var. Gece saat 3.30'da sabah saat 9.40 arasında. Gene 2 Mayıs'ta 11.45 sabah saatlerinde saat 14.40'a kadar bir yükselişi var. 3 Mayıs gece saat 1'den sabah saat 5.40'a kadar bir yükselişi var. Geri kalan saatlerde düşüş gösteriyor. 4 Mayıs'ta gece saat 1.45'ten sabah saat 10.16'ya kadar bir yükselişi var. Gene 4 Mayıs'ta saat 4 ile 8 arasında bir yükselişi var. 5 Mayıs'ta 13.40'dan gece saat 22.20'ye kadar yükselişi var. Tutulma etkisiyle bir yükseliş söz konusu. Zaten bu tutulma ay tutulması olduğu için dolunay ve Gann teorisine göre de dolunaylarda bir yükseliş veriyor genelde kriptolar. 6 Mayıs'ta 03.10'dan sabah saat 8'e kadar bir yükselişi var. Gene 6 Mayıs'ta öğlen saatlerinde 15.30'dan gece saat 21'e kadar bir yükselişi var. Bitcoin için söylüyorum.
Hı hı. Şöyle zaten benim de biraz önce belirttiğim gibi ekonomik takvimde önümüzdeki hafta oldukça yoğun verilerle hani yeni bir haftaya başlayacağız. Hem İngiltere tarafından verileri alacağız, işte PMI verilerini, onun haricinde Avrupa tarafında TÜFE'yi alacağız, faiz kararını alacağız. Yani bir sürü verilerle beraber piyasa çok volatil olacaktır.
O sebepten dolayı normal kısa vadeli işlem yapmayan insanlar için biraz daha uzak durmak daha sağlıklı olabilecektir diye düşünüyorum. Eğer kısa vadeli trade işlemi yapacaksak da hani Bitcoin'de ve diğer altcoin'lerde aslında Bitcoin'de işte 26.500 dolar bandı bizi tekrardan yukarı yönlü çekebilecektir. İşte atıyorum 29.000 dolarlara kadar bizi yukarıya çekebilecek bir sınırlama olabilecektir. Şu an içerisinde 30.000 ve 30.000 üzeri henüz beklenmiyor. Çünkü büyük bir pozitiflik yok piyasada. Ethereum tarafı da bizim beklediğimiz hani Bitcoin'le korele bir şekilde 2100, 2150 hatta 300 dolar bandına kadar yükselmesini bekleyebiliriz. Biraz önceki yayının başında söylemiştiniz ya hani hem dolar cinsine hem de altın cinsine biraz daha fiziki, evet ona da katılıyorum. Ama şöyle bir teorim de var benim. Mesela normal bankacılık aracılığıyla yaptığınız işlemler evet çok fazla spread yani makas aralıklarına sahip. Ama normal USDT de alsanız siz dolara elde etmiş oluyorsunuz ve 1 dolara eşit oluyor sonuçta. Ve o şekilde de paranızı değerlendirebilirsiniz. Sonuçta dolar çıktıkça sizin mevcut bakiyeniz de artıyor. Bunu da değerlendirmenize fayda var diye düşünüyorum. Özlem Hanım bu arada önümüzdeki... Buyurun, özür dilerim.
Bir şey söyleyecektim hemen bununla ilgili. Altın hani evinde saklamak istemeyenler de hani ben hani fiziki altın almak istemiyorum. Bana özelden yazan takipçilerim var çünkü. Hatta özel olarak soranlar var. İşte Telegram grubundan mesela istendi. Hani ben evimde saklamaya korkuyorum altın. Hani ben sizin DyorEX'ten hani altın almak istiyorum deyip benden özellikle isteyenler oldu. Oradaki makas aralığından da bahsederseniz eğer, çünkü oradan altın alışı yapanlar var, Pax Gold alanlar var. Oradaki makas aralığını da hani eğer dile getirirseniz onu rica edecektim sizden.
Yani şöyle Pax Gold'a baktığınız zaman makas aralığı yok.
<coughs>
Yani birebir zaten eşit gittiği için onun da varoluş sebebi bu olduğu için makas aralığı yok şu an içerisinde. Ama hani işlemlerden çok küçük bir ücret komisyon her işlemde oluyor bildiğiniz üzere. O yüzden sadece komisyon ücreti ödemiş oluyorlar. Makas aralığı gibi bir durum söz konusu değil şu an içerisinde.
İşte buna bir açıklama getirmenizi rica edecektim. Çünkü artık o tarafa doğru, hani dijital altına doğru evriliyor insanlar doğal olarak.
Ya tabii ki Özlem Hanım, burada eklemek istiyorum. Mesela yani çok kötü bir örnek tabii ki ama biz doğuda gördüğümüz hani deprem çok büyüktü, yıkımları çok büyük oldu. İnsanlar, oradaki insanların geneli evde altın bulundurmayı daha çok seven insanlardı. Ve çıkan altınları da gördünüz, yağmalandı, çok korkunç bir şeydi. Hani o yüzden biraz daha dijitale dönmekte daha çok fayda var. Yani biz de Allah korusun İstanbul'da yaşıyoruz, çevresinde yaşıyoruz. Yarın bir gün böyle bir şey yaşama ihtimalimiz var.
Aynen.
Sağ kurtulduk, ettik. Sonra bizim altınlarımız enkazın altında kalacak. Hiçbir varlığımız yok ki nasıl yeniden bir hayat kuracağız? O yüzden bunun çok çok büyük bir önemi var diye düşünüyorum ben.
Evet, ben de hani bana gelen talepler de hep bu yöndeydi. İnsanlar hani özellikle doğuda yaşayanlar aynı şeyi söylediler. Hani hocam bizim altınlarımız gitti, yok. Hani erişemiyoruz, bulamıyoruz. Zaten hani her şeylerini kaybettiler. Hani dijital olarak alıp satmada, çünkü o an nakit paraya, sıcak paraya ihtiyaç var. Öyle bir durumda ve biz deprem ülkesiyiz.
Evet.
Bize de çok uzak değil deprem.
Evet, çok haklısınız. Şimdi bir de piyasaları kenara bırakalım. Yeni ayın ilk haftasında bizi neler bekliyor? Onları da anlatmanızı rica edeceğim.
Şimdi 5 Mayıs tutulmasının etkileri artık başladı ve Akrep Burcu'nun son tutulmasını yaşıyoruz. Ve şöyle söyleyeyim size, para piyasaları, ekonomi, cebindeki parayı koru diyen bir ay tutulması. Şimdi 1 Mayıs böyle gün gün gideyim size. 1 Mayıs'ta Ay Venüs karemiz var ve ay boşlukta resmi işleri yapmak için uygun bir zaman dilimi değil ay boşlukta olduğu için, ki keza zaten 1 Mayıs İşçi Bayramı, resmi kurumlar tatil. Fiziki varlıklar ve parayla ilgili gündemler söz konusu olacak. Finansal konulara dikkat etmek gerekiyor. 1 Mayıs özellikle. Borç alıp vermeyin. Taksitli alışveriş yapmayın. Hatta alışveriş, ciddi alışverişler yapmayın. Merkür'ün de retro olduğunu hatırlatıyorum. İkili ilişkilerde de tolerans azalması söz konusu. Yani böyle birbirimize katlanmakta zorlanabiliriz. Böyle krizler çıkabilir, kavgalar, tartışmalar çıkabilir. Sosyal olarak toplanmak, grupların toplanması, topluca hareket etmesi, aynı zamanda ikili ilişkilerde küçük sürtüşmeler ve agresyon söz konusu olabilir ki dikkat edin. 1 Mayıs İşçi Bayramı, insanlar sokaklara dökülebilirler. Burada otorite figürleriyle çatışmalar söz konusu olabilir. Özellikle kadın ve genç kızlar için hani böyle agresyon, kavga, hani onlara karşı uygulanabilecek şiddet vesaire olayları söz konusu olabilir. Sosyal açıdan düzenlemeler yapmak için aslında uygun bir gün ama sosyal açıdan dışarılarda aktivite yapmak için uygun bir gün değil. Duygusal ihtiyaçlarla fiziksel ihtiyaçların böyle çatıştığı, çeliştiği bir zaman insan eleme günü diyebiliriz buna. Hani hayatınızda size iyi gelmeyen, size işte böyle aslan postu giymiş sırtlan, doğru mu söyledim bilmiyorum ama hani bunları böyle fark edip ayıklama günü aslında. Size iyi gelmeyen, size yanlış yaptığını fark ettiğiniz insanları, çünkü bir aydınlanma yaşayacağız, ay tutulmasına gidiyoruz. Bazı şeylerin farkına varacağız, size yanlış yapmış insanların farkına varacaksınız ve böyle bir aydınlanma ve hayattan çıkartma. Artık sen bana iyi gelmiyorsun deyip hayatınızdan bazı kişileri eleyebilirsiniz ki akrep eleme ile alakalıdır ve Plüton, o bizim minik ufacıcık gezegenimiz retroya başlıyor.
Ve 1 Mayıs gecesi göreceğiniz rüyaları lütfen not edin. Herkes için söylüyorum. Size haber veren, mesaj veren rüyalar göreceksiniz 1 Mayıs gecesi. Bunları not edin. Size verdikleri bir mesaj var hayatınıza dair. Plüton da şimdi geri hareketine başlıyor. Oğlak'ta bıraktığı işler vardı. Oğlak bankacılık biliyorsunuz. Hani bankacılık sektörü, finansal otorite figürleri. Burada yarım kalan işlerini halletmek için geri geliyor. Ve Kasım ayından sonra artık hani ileri seviyesine, ileri hareketine başlayacak. Buradaki işlerini bitirmek için geri dönüyor. Biraz böyle agresif olabilir. Çünkü retro hareketini yaparken genelde Plüton agresiftir. Olaylar bayağı bir artabilir. Ki geçen hafta biliyorsunuz bu tutulmanın etkileriyle ilgili konuşmuştuk. Patlamalar, yangınlar, deprem, sel, yer hareketliliği olabilir demiştik. Ve 27 Nisan'da İzmir'de bir yangın ve tutulmanın 20 Nisan tutulmasının ilk tetik aldığı tarihti 27 Nisan. Şükür hiçbir şey olmadı. Hani nihayet hani bunu da böyle atlattık şükür derken yangın haberi aldık ve gerçekten büyük bir yangındı o. Ölen oldu mu bilmiyorum ama atlayanlar vesaireler olmuş. Geçmiş olsun İzmir diyorum. Güzel İzmir'e gerçekten çok büyük geçmiş olsun. 2 Mayıs Güneş Merkür kavuşumumuz var. İletişim, evrak, bilgi, anlaşma, sözleşme, ulaşım, trafik, ticaret. Buralarda risk söz konusu. Zarar ve tartışmalar söz konusu. Bunlara dikkat edin 2 Mayıs günü. Evraklar yanabilir, yakılabilir. Özel evraklar, gizli evraklar, tutulması gereken evraklar gündeme düşebilir. Yani böyle paylaşılabilir, gün yüzüne çıkabilir. Ya da sizin imzaladığınız evraklar vardır, yapmış olduğunuz sözleşmeler vardır. Bir şeyin farkına varırsınız. Aa, ben bunu nasıl görmemişim dersiniz. Bazı şeylerin farkına varabilirsiniz ve bu sebepten dolayı tartışmalar söz konusu olabilir. Haberlerde de bazı böyle bu konularla ilgili bilgiler alabiliriz. Ortaya dökülen, saçılan evraklar söz konusu olabilir. Bazı datalar söz konusu olabilir. Ki nitekim ufak ufak da bunlar söz konusu oluyor. En son mesela böyle bir kavuşumda 30 kilo eroin ve 10.070 adet ekstazi hap, uyuşturucu hap ele geçirilmiş. Haberlerde böyle şeyler ortaya çıkmış. Çocuklar zarar görebilir. Çocuklara lütfen dikkat edin 2 Mayıs civarı. Ya da çocuklar zarar verebilir. Çünkü böyle bir açı olduğunda Manavgat yangını vardı ve haberlerde çocukların yaktığına dair bilgiler vardı biliyorsunuz. Çocuklar da zarar verebilir. Bu hafta çocuklarımıza birazcık dikkat edelim. Onlar da zarar görmesin, zarar da vermesinler.
Gözden kaçırdığınız birçok detay önünüze düşebilir. Ben bunu nasıl görmemişim diyeceğiniz böyle durumlar söz konusu olabilir. 4 Mayıs'ta Ay-Jüpiter karşıtlığımız var. Bağlılık oluşturan bazı insanlar veya kalıplaşmış böyle ortam koşulları büyüme ve gelişme fırsatlarına ket vurabilir. Aşırı koşullar altında kendimizi yetersiz hissedebiliriz. Böyle pireyi deve yapabiliriz. Hani bazı şeyleri böyle abartabiliriz. O yüzden 4 Mayıs'a bu konuda dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda Venüs-Neptün karemiz var. Bu çok önemli. 4 Mayıs'tan itibaren bir hafta etkisi var. Lütfen dikkat edin. Böyle duygu sömürüsü yapıp sizi dolandırmaya, kandırmaya çalışan insanlar gündeme gelebilir. Şuna ihtiyacım var, buna ihtiyacım var deyip sahte evraklarla size gelebilirler. Buna çok dikkat edin. Böyle acılı hikayelerle sizi duygu sömürüsü yapmaya çalışan insanlara karşı dikkat edin. Paranızı kaptırmayın. Çünkü aldatılma, kandırılma, dolandırılma açısıdır ve bir hafta etkisi var. Borç alıp vermeyin. Borç verirseniz geri alamayabilirsiniz. Hayal kırıklıkları yaşayacağımız zaman dilimi. Samimi ilişkiler kurmak zor bu dönem. Aldatılabilirsiniz. Bugün yatırım yapmayın. Hiçbir koşulda yatırım yapmayın. 4 Mayıs için uyarıyorum. Gereksiz harcamalar da yapmayın. Yaptığınız harcamalardan pişmanlık duyabilirsiniz. Alacağınız şeyi pahalıya alabilirsiniz. Normalde işte bu kalem 10 liradır. Siz 50 TL'ye alırsınız. Başka bir yerde aynısını görürsünüz, pişman olursunuz gibi harcamalar söz konusu olabilir. Yalancılar, dolandırıcılar, iftiracılar, bunlar hep kol gezecekler. Aman dikkat diyorum. 5 Mayıs'ta böyle sapıtmış bir halde aylardır bizim canımızı yakan gezegenimiz Mars artık aşkın deklinasyonundan, yani sınır dışı hareketinden çıkıyor, normal seyrine dönüyor. Gene aynı zamanda 5 Mayıs'ta iş toplantıları, borsa seansları, yatırım amaçlı toplantılar için uygun bir gün. Hukuk, para ve devlet işleriyle ilgili işleriniz varsa halledebilirsiniz. Ve zaten 5 Mayıs 20.34'te de bir ay tutulması var. Geçen haftada ay tutulması ile ilgili bazı şeylerden bahsetmiştim. Sürpriz gelişmelere gebe bir haftaya giriş yapıyoruz.
Hı hı. Peki 6-7 hafta sonuyla alakalı bir şey söylemediniz. Onunla bir yapalım.
Onu da önümüzdeki haftaya saklamıştım açıkçası.
Tamam, tamam.
Tutulmanın etkileriyle artık insanlara sorarız, nasılsınız? Tutulmayı geçirdik, kendinizi nasıl hissediyorsunuz diye insanlara sorarız diye onu haftaya bıraktım.
Tamam, tamam, süperdir. Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık Özlem Hanım. Çok güzel bir yayın oldu.
Ben çok teşekkür ediyorum herkese. Dediğim gibi 4 Mayıs'a dikkat, para piyasalarında özellikle.
Tamamdır. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.